İstersen, mağfirete, affa, kurtuluşa ulaşmak istiyor isen Allah'ın razı olduğu işlerin peşinden koş. Sakın bir dideyi ağlatma handan olmak istersen. Göz yaşının üzerine saadet inşa edemezsin. Dokunma hatırı mura Süleyman olmak istersen. Değil diyor insanların, karıncanın dahi halini gözet, Hazreti Süleyman gibi bir mertebeye sahip ol- olmak istiyor isen. Üçüncü mısra, rıza babında bekle rahme şayan olmak istersen. Az önce dedik ya Allah e, Allah'ın bizden sadece istediği kendisini bilmek. Kendisini bilmemiz. Şimdi Allah dünyaya sivrisineğin kanadı kadar değer vermiş olsaydı kafire içecek bir yudum su bırakmazdı. Aslında Allah bizi çok seviyor. İnsanoğlu vefasız, Allah'a karşı bile vefasız.
Evet.
Yani bu mutasavvıf şairlerin şiirlerinde bayraklaştırılacak eserler var. Diyarbakırlı Said Paşa'yı, Yozgatlı Mehmet Said Fenni'yi, Alvarlı Muhammed Lütfi Efe'yi, e, Hazık Mehmet'i bu zamana taşıyan da Allah sevgisidir. Allah ismin, isimlerini yücelttikleri için bu zamana kadar, günümüze kadar geldiler.
Ve sade oldukları için, niyetleri de halis olduğu için, sade ve niyetleri halis olduğu için bu mertebelere geldiler.
Evet. Hı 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 hı.
Eğer riyakarlık olsaydı onlar da bazıları gibi sönüp giderlerdi.
Hı hı hı.
Hani diyor ya, değersiz olan bir şey kuru yaprak gibidir.
Evet. Evet, evet.
Rüzgar vurdu, vuracak, düştü düşecek havasındadır.
Hı hı. Hı hı.
Onlar demek ki hakikaten gönülden yazmışlar.
Evet.
Allah rızası için yazmışlar ki bu yerlere, bu mertebelere kadar, bu zamana kadar gelmişler.
Ve dikkat et, bütün divan şairlerinin isimlerine bak. Kendilerini dünyadan soyutlamışlar. Füzuli bir noktada fazla ama bir noktada faziletli.
Evet.
Abdi kendi kendisini Allah'a kul etmiş. Abd malum.
Evet.
Baki Allah, e, Allah'ın sıfatıyla e, özleş.
Özdeşleşmek istemiş ve baki. Çünkü bakiyet sadece Allah'a aittir.
Nedim, arkadaş, nadim, pişmanlık, nedamet.
İstersen bir eser icrası daha alalım senden.
Pişmanlık dedin de e, Cemil abi aklıma geldi. Hani söyleyeceğimiz ilahi de pişmanlık.
Hı hı.
Bu öyle bir salih insanla beraber ol ki, elinden tut ki öyle bir salih insanın, o
Yapış bir kamilin destinden insan olmak istersen.
o seni götürsün hakka doğru.
Hı hı hı.
Burada hani e, bilmeyen insan, hani biz çok bilmiyoruz ama anlamışız en azından diye düşünüyorum.
Evet. Evet.
Bilmeyen insan belki yanlış bir anlam çıkarabilir.
Elbette.
Şöyle bir şey düşünmek lazım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisi şerifinde buyuruyor ki, ashabım yıldızlar gibidir.
Aleyhisselatü vesselam. Hangisine sar?
Hangisine sarılırsanız o sizi bana ulaştırır.
Kul. Hı hı hı.
Ve sabittir Peygamberimizin soyunun devam edeceği, onun varislerini bulmak lazım.
Evet. Hı hı hı.
Biz şimdi burada A ya da B demiyoruz.
Hı hı.
Bulmak lazım diyoruz. Şuraya gidin demiyoruz.
Aramakla bulamazsın.
Aramakla,
Fakat bulanlar arayanlardır.
evet, boş aramak vardır.
Evet.
Bir de gerçekten yana yakıla aramak vardır. Rabbim bizleri onu seven kulların, onu sevdiren amellerin sevgisiyle şereflendirsin. Kalbimize onun sevgisini, onu seven kulların sevgisini yerleştirsin ki biz de onunla beraber olalım.
Amin. Veliyullahlar az önce dedin ya, aramak. Ee, şimdi Allah dostları bir adeta e, mıknatıs gibidir.
Evet.
Şimdi o kadar çerçöpün içerisinde olan, çerçöpün içerisinde olan cevher kalitesindeki insanları e, mıknatıs nasıl çeker? Allah dostları da öyle çeker.
Evet.
Ben bir kulumu sevdim mi onu sevdiğime gönderirim.
Tabii. Tabii. Biz inşallah e, ilahimizi de söyleyelim.
Sırada hangi eser var?
Pişmanlık dedik madem.
Hı hı.
Mehmet Emin Ay'ın e, Profesör Doktor hocamız, ilahiyatçı hocamız. Ben kendisini şahsen hiç görmedim.
Evet.
İnşallah ölmeden önce e, Rabbim kısmet eder de inşallah nail olurum.
Tanışma şerefine nail oluruz.
Çok sevdiğim bir e, üstattır. Hem sesiyle hem dolu dolu e, beyitleriyle, söylemiş olduğu ilahi sözleriyle benim gönlümde taht kurmuş bir insandır. Rahman ve Rahim olan adına sığınarak açtım iki elimi, kor gibi iki yaprak.
Bir beyaz dilekçedir sana bu yakarışım.
Gerisini ezgilendirelim. Yine dokümanımızı alalım, unutursak.
Bu e, söyleyeceğim ilahimizi de öncelikle hakikaten pişmanlık duyan kişilere e, ve özellikle ve özellikle de anneme, babama, tüm sevdiklerime gönderiyorum. Şu an bizleri dinleyen tüm EDESSA T V izleyenlerine gönderiyorum. Şimdiden teşekkür ederim. Rahman ve Rahim olan adına sığınarak açtım iki elimi kor gibi iki yaprak. Bir edep ölçeğinde umutlu ve utangaç, işte dünya önümde, benim ruhum sana aç. Bu seyriyen ellerle senden seni isterim. Senden seni isterken canımdan çıkar tenim. Sana aşık ruhumdur merceği yakan ışık. Gözlerim cemalini görmeden de karışık. Bir miras yedim ben iflasın eşiğinde. Hep sabrım ölçülüyor ihlas bileşiğinde. Kimim kimlik ararken hem güler hem ağlarım. Yükseklerden dökülen sular gibi çağlarım. Çok tuzlu bir denizim, her anım met ve cezir. Sana aşık olalı yüreğim kutla esir. Döşeğim kara toprak, yorganım kara bulut. Ben seninle doluyken vurgun yapamaz kunut. Ben seninle doluyken vurgun yapamaz kunut. Her insan günah işler, Senden saklanır mı sır, tövbe dilekçesiyle sırttan kalkar bu nasır. Kainatı yarattın, donattın, rızık verdin. Kimine sonsuz körlük, kimine ışık verdin. Yanlış adım atmayın diye indi her kitap. Sana açılan eli geri çevirmesin Rab. Ulu bir silsileden peygamberler gönderdin. Gökyüzüne yıldızlar, yere çiçekler serdin. Senden önce bir sen yok, kainatta ilk sensin. Bu kainat bir meta, her şey sahip sensin. Rabbim seni tanıyan bilir doluyu boşu. Kapına geldi işte fakir bir aşk sarhoşu. Garibim muzdaribim ama umutsuz değil. Seninle dost olanlar cihanda mutsuz değil. Kulunum kurbanınım Rabbim senin mülkünde. Garip kulun ne söyler, gülümse dilekçeme. Garip kulun ne söyler, gülümse dilekçeme. Senin için verince verenin feyzi artar. Gönülden bir sadaka darca bir ömrü tartar. Kainatta ne varsa hepsinin zikrinde sen. Hamd ve şükür sanadır, her şey seninle eser. Sen ki sana geleni geri çevirmezsin boş. Aşık boşa dememiş, kahrında lütfunda hoş. Bir beyaz dilekçedir, Sana her yalvarışım, imanımla amelim, hem perdem hem nakışım. Çalı bile kendine sığınan kuşu itmez. Sen gafursun, azizsin, senin keremin bitmez. Geldim işte kapına, kul senden firak olmaz. Sana adanmamışsa yürekte yürek olmaz. Benden önce esirge Muhammed ümmetini. Esen kervan hep gitsin, en sona ula beni. Kainat bir mozaik, her şeye sahip Allah. Ey gizli ve aşikar, her derde sahip Allah. Ey gizli ve aşikar, her derdi bilen Allah. Ey gizli ve aşikar, her derdi tabip Allah.
Ağzına, yüreğine, nefesine sağlık.
Allah razı olsun senden de.
Tam bu noktada Rasih'in beyti geldi aklıma. Hani süzme çeşmin gelmesin müjganı müjgan üstüne, vurma zahmı sineme pikanı pikan üstüne, dilde gam var şimdilik lütfeyle gelme ey sürur, olamaz bir hanede mihmanı mihman üstüne. Üçüncü beyit az önce okuduğun esere paralel.
Evet.
Rizeyi elmas eker açtığı her zahma ol şuh. Lütfu var olsun eder ihsanı ihsan üstüne. Rize-i elmas, elmas tozu.
Evet.
Yani Allah Celle Celaluhu bir yara açar. Ama yarayı da kapatırken öyle bir maddeyle kapatır, maddenin tozuyla kapatır. Elmasın tozu, rize-i elmas, elmas tozu eker, açtığı her zahma ol şuh. Lütfu var olsun, sunması var olsun, eder ihsanı ihsan üstüne, güzellik güzellik üstünedir. Hani derman arardım derdime, derdim bana derman imiş.
Kahrın da hoş, lütfun da hoş.
Bürhan sorardım aslıma, aslım bana bürhan imiş. Ben kendi derdime derman arıyordum.
Evet.
Ya baktım ki benim derdim bana dermanmış, benim haberim yok.
Evet.
Yani Allah'ı da bilmeye delil arıyordum. Kendimden başka bir delil yok. Ben
Hani diyor ya, ben kulumun kalbine sığdım. Ayet-i kerimeydi zannedersem.
heh,
Dağlara taşlara demiyor. Ben kulumun kalbine sığdım diyor.
sabır kıl her belaya, hane-i Rahman'ı incitme. Hane-i Rahman gönül, kalp.
Evet. Allah'ın evi kalptir.
Le teşbih.
Allah'ın yeri teşbihte.
Ee, ben hiçbir yere sığmadım ancak mümin kulumun kalbindeyim.
Evet.
Şimdi Allah gönülde iki sevgiyi istemez.
Evet.
Cenneti arzulayıp da cehennemlik işler yaparsansa,
Bir gönüle iki sevgi sığmaz.
evet.
Yani biz dünyadayken de
Yani bir ocakta bir ocakta iki yemek pişmez.
hani bir insan iki insana birden aşık olamaz.
Evet.
Hani somutlaştırmak istersek bir insana gönül verilir, diğerleri onun devamıdır. Tatmin olmamıştır, azgınsa eğer.
Evet. Evet.
Gönül bir insana verilir.
Evet. Şimdi ben neyden bahsedeceğim? Neyin bir tarihi var zannedersem.
Evet, hmm, hatta sadece tarihi değil, e, manevi olarak da çok yüksek bir mertebededir.
Hı. Hı hı.
Hem tasavvufta, edebiyatta ve enstrümanlar içerisinde de.
Hı hı.
Ne için? İlahi güçle irtibat sağlayan bir katalizördür derler.
Evet.
Öncelikle ben şöyle bir neyi alayım? Ee, madem mevzumuz ne? Normal bildiğimiz kamış.
Hı hı. Hı hı.
Fakat e, bir kamış tarlasından sadece bir ney çıkıyor.
Evet.
Bir kamış tarlasında bin tane kamış varsa onların içerisinde ne hikmettir, ne hikmettir ki sadece bir tane ney çıkıyor. Milattan önce beş bin yıllarına, yani yaklaşık yedi bin yıldan bu yana ney bilinir? Sümerler tarafından bulunduğu söylenir. Kamış tarlalarının önünden geçerken bir uğuldama sesi duyuyorlar. Kamışların ucu boşluktur. İçinde pamuksu bir madde vardır.
Evet.
İnsanlar diyor ki bu uğuldama sesi geliyor.
Hı.
Biz de rüzgarın çıkardığı sesi ağzımızla çıkarıyoruz.
Hı hı.
Hele bunu bir boşaltalım içini.
Hı.
Düdük çalan kamış anlamında nayi diyorlar.
Hı hı. Evet.
Nayi.
Evet.
Daha sonra perdelerini oluşturuyorlar.
Hı hı.
Velhasıl ney bu pozisyonunu alıyor. Tabi dönem dönem evrim geçirerek. Manevi olarak şunu söyleyeyim ben. O maddi olarak düşündüğümüz bir konu. Manevi olarak da e, neyin sesinin neden bu kadar hüzünlü olduğunu merak ederler.
Hı hı.
Ney neden diğer enstrümanlara göre, diğer çalgılara göre biraz daha farklıdır, biraz daha mistik havası vardır. Biraz daha e, ilahi e, gücü vardır diyorlar. Ben bu konuda şunu söylüyorum. Rivayet olunur ki Peygamber Efendimiz Hazreti Ali'ye bir sır verir. Der ki bu sırrı kimseye söylemeyeceksin. O sır da öyle bir sırmış ki Hazreti Ali duramamış. Kimseye söyleyememiş Peygamber Efendimiz'e söz verdiği için ve Peygamber Efendimiz vefat ettikten sonra Hazreti Ali dayanamayıp bu sırrı gidip çok uzak bir yerde bir kuyuya haykırıyor. Bir kuyuya haykırıyor, o kuyuda da bir ney, bir kamış bitiyor. O sırrı sadece, evet, evet, işte o sırrı kamış duyduğu için böyle sesi hüzünlüdür, dertlidir, kederlidir.
Neyin tarihi de böylelikle neticelenmiş oluyor. Evet. Çok teşekkürler. O engin bilgilerinden bizi faydalandırdın.
Allah razı olsun senden de aynı şekilde bir mukabele yaşamaktan ecele.
Programın sonuna geldiğimiz şu dakikalarda son bir e, hikayecikle programı kapatmak istiyorum. Tamahkarlıktan, açgözlülüğünden, e, açgözlülüğüyle bilinen bir adam bir kuş yakalıyor. Avcı bir kuş yakalar ve şöyledir yakaladığı kuş. Ya beni yiyip bende ne geçecek? Bırak beni, sana üç tane nasihat vereyim. Hem moral olur hem motivasyon olur. Tamam diyor. Ama bir, bir şartım var diyor kuş. Birinci nasihatimi elindeyken söylerim. İkinci nasihatimi karşıki pencereye konduğumda, üçüncü nasihatimi ise karşıki ağaca konduğumda söylerim. Tamam diyor. Kuş adam elini açar. Elden çıkan şey için üzülme.
Kuş uçar.
Uçar, pencereye konar. Pencerede olmayacak şeye inanma. Tamamdır. Tam havadayken ya diyor sen ne kadar e, ahmak bir adamsın.
Beni yemiş olsaydın karnımda on dirhemlik bir mücevher vardı. O on dirhemlik mücevhere malik olacaktın. Bir de karnın doyacaktı. Eyvah diyor, ben ne yaptım? Ya diyor az önce ben sana ne dedim? Elden çıkan şey için üzülme dedim. Üzüldün. Olmayacak şeye inanma dedim. İnandın. Ya benim bedenim üç dirhem bile gelmezken nerede kaldı benim karnımda on dirhemlik bir mücevher olduğu? Adam der son nasihatini de söyle bari, sen de kaybettik, altın da gitti. Vallahi diyor bu iki nasihatı tutmayan adamın zerre kadar aklı yoktur.
Evet.
Üçüncü nasihata da ihtiyacı yoktur. Efendim, İrfan Meclisi programından bu akşamlık bu kadar. Esen kalınız.
Kadın Doğum ve Çocuk Hastalıkları Hastanesi Özel Akademia Hospital yakında açılıyor.
Aksoy Konsept Perde. Yine olmayanı yapıyoruz.
Perdede altın çağı başlıyor. Altını perdeyle buluşturan özel tasarım. Urfa'nın en büyük toplu konut projesi. Bağdat şehir dünden bugüne, bugünden yarına medeniyetin yeniden doğduğu şehir. Yeni Urfa evlerinde lüks ve keyifli bir yaşam sizleri bekliyor. Açık ve kapalı yüzme havuzları, geniş rekreasyon alanları, açık ve kapalı otoparkları, squash, tenis, basketbol, voleybol, bisiklet yolu. Urfa'nın yeni gözdesi. Huzurlu, konforlu ve güvenli yarınlar için. Arsemia, Konut Mimarı. Telefon dört yüz kırk dört yirmi dokuz seksen bir.
Çakmak Halı Yıkama Merkezi. Hizmeti ayaklarınızın altına seriyoruz. Halınızın yüzünü değil, özünü temizliyoruz. Tamamen hijyenik, renkleri canlı tutan temizleyiciler, nemden arındırılmış kurutma sistemi, halı dokusuna zarar vermeyen yıkama teknikleri. Çakmak Halı Yıkama Merkezi. Halılarınızı yılların deneyimiyle çalışan uzman ekibimize teslim edin. Mükemmelliği görecek ve mutlu olacaksınız. Halı, kilim, battaniye, yorgan, nevresim. Hijyen, kalite, güven.